Selam çocuklar. Bugün bu bozuk desteğiyle yirmi bin galibiyetine devam edeceğiz. Ben video dışı oynuyordum. Ee, çünkü hani dedim biraz tryhard oynayayım, hiç konuşmadan oynayayım falan, full tryhard. Ama az önce gördüğünüz o beş yıldızlı sandık çıkınca dedim ki ulan Clash Royale'den bana bir mesaj. Bildiğin Clash Royale bana dedi ki Taha video çek Taha. Ben de dedim ki okey man, kabul ediyorum. Onaylıyorum dedim Clash Royale'e. Ve onayladım abi. O yüzden böyleyiz chat. Beraberiz. <clears throat> Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor chatim? Günleriniz nasıl? Benim her günüm birbiriyle aynı. Ne yalan söyleyeyim. Hiçbir fark yok yani. Sabah uyanıyorum. Okul varsa okula gidiyorum. Yoksa spora gidiyorum. Yani okulum yoksa ya okulum varsa okul dönüşü spora gidiyorum. Artık her gün birbirinin aynısı gibi hissettirmeye başladı. Arkadaşlarım boşsa akşamları beraber dışarı çıkıyoruz. Yine aynı yerlere gidiyoruz. Yanlış anlamayın, hani hayatımdan şikayetçi kesinlikle değilim. Çok memnunum hayatımdan. Ama yani siz de bence böyle hissediyor olabilirsiniz. O kadar her şey rutine oturdu ki artık. Ya çoğumuzun hayatı böyle zaten bu devirde. Bilmiyorum chat, artık rahatsız edici olmaya başladı. Şimdi şöyle bir iskelet ordusuyla savunalım. Çok da konuşmamak lazım çünkü bu yirmi bin mücadelesi sizin de bildiğiniz gibi oyunun en zor mücadelesi. Şu an en iyi koşumu yapıyorum. En yüksek sekiz ya da dokuz yapabilmiştim. Şu an gördüğünüz gibi şeye kadar çıktık abi. En son kaçtım? Amına neyse sorun yok abi. Orada tamamen bana yazar. Hangi kartı kullanacağımı karar veremedim. Yaşlı cadıyı da çok öne attım. Şu an niye bu kadar kötü oynuyorum ben? Videoyu açtığım gibi bu mu yani abi? Videoyu açtım ve bok mu oldum? Şimdiye kadar mükemmel bir oyuncuydum. Bu arada beş win iki lose'dum. Ama on win iki lose'a kadar geldim. Bu desteğe değiştiğimden beri bir tane bile lose almadım. Bu ne abi? Videoyu açtığım gibi kayıp mı edeceğim? Hayır, etmeyeceğim. Ciddiyet. Hazırız abi. Şimdi. Adam da iyi bir oyuncu. Zaten mücadelede kötü oyuncu yok. Bir de üstüne adam şey yani. Hani son maçlardayız artık. Oklar bile tutmuyor mu onu? Tutmuyor. Vay amına koyayım. Şöyle bir kraliyet domuzları adamın üf, barbar variline çok çok iyi oldu ya. Yem ettik bildiğin. Neyse. Şimdi chat. Adam bozuk hayaleti de kullandı, tamam mı? Ortadan bir yaşlı cadı kullanacağım. Yaşlı cadı iyi iş yapacak orada. Şöyle bir şey yapalım. Yaşlı cadı hiç iş yapamadı. Yaşlı cadı sıçtı patır kütür. Şöyle ben de bozuk şeyimi kullanayım, hayaletimi. Tamam mı? Barbar varili geldi. Barbar varilini halledecek ama başka bir şey yapamayacak. Tamam. Şok birliği. Adamdan şu an bir şey bekliyorum. Madenci bekliyorum. Gelmedi madenci. Kraliyet domuzlarını ne yapalım? Şey yapalım, bölelim. Tamam. Şöyle bir madenciye iskelet ordusu atalım evrimli. Ortaya bir yaşlı cadı bırakalım. Şunlara doğru vursa var ya ne iyi olur amına koyayım, değil mi? Hadi lan. Oğlum beş yüz tane swarm kart var orada. Birine vursana yaşlı. Bunak. At duvar iki üzerine. Atmadı abi. Şöyle bir dev iskelet kullanalım. Oraya istediği kadar hasar alabilir abi. Bizim için sorun değil.
Tamam mı? Çünkü zaten bu hasarı biz buradan yedik genel olarak. Şöyle bir soldan kraliyet hayaleti çıkacağım. Adamdan şey bekliyorum. Aynen öyle. Belliydi o Goblin kulübesinin geldiği. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle minyonlar gelirse diye bunu yapalım. Tamam mı? Geldi minyonlar da. Şöyle bir oklar atacağım. Adamdan defansif bir madenci geldi. Adamın şu an götü tutuşuyor. Güzel barbar varili. Yiğidi öldür hakkını yeme. Tamam. Hmm. Sağdan birazcık hasar aldık ama çok az hasar aldık. Yeterli değil tabii ki de. Şöyle bir kraliyet aletiyle duvar ikizleri durduralım abi hemen. Durduramayacaksın değil mi? Oğlum kraliyet aleti. Sen ne sikime yarıyorsun abi? Adamın zehri de var. Zehri çevire çevire sikecek bizi şimdi. Kraliyet hayaleti. <laughs> Neyse. Şöyle bir dev iskelet, tamam mı? Oha, kuleye gittiler lan, ne alaka? Tamam. Balıkçı kullanacağım. Bozuk hayaletim elimde. Hemen yapıştıralım, madenciyi hızlı öldürelim. Zehirini kullansana buraya. Kullanmadı, bir şey değil mi? Feci bir atak geliyor bizden. Barbar varili gelecek, o yüzden bunu ortadan saldım. Minyonları bekliyorum şu an. At minyonları artık. Atmıyor. Şimdi atacak. Duvar ikizler falan geldi. Tamam. Adam her şeyini oradan kullandığı için şu barbar varili olur, şeyi olur falan. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Tamam. Şöyle bir yaşlı cadı. Madencisi kuleme vuracak. Umarım kulemi alamaz. Tamam. Yeme ama şeyi, zehri, tamam mı? General amını sikim mi senin? Tamam, sorun değil abi, sorun değil. Moral bozanlar kaybeder sadece. Vurun abi. Adam minyonları da attı, hadi. Burada kazandık kazandık. Kuleye, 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 kule, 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 kule. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Adam zehrini attı. Ama dostlar yalan yok. Destem güçlü abi. Karşımızdaki adam üç senedir oynuyormuş. Ben dokuz senedir oynuyormuşum. Yani hem kalesi hem de üçe katlamışım onu. Bak. Abi bunları kaçırmayın ya. Bak. Size matematik dersi falan veriyorum. Şimdi. Fırın artı şifacı. Sanki bir şey seziyorum burada. İksir golemi seziyorum. Tamam, güzel değilmiş. Korktuğumuz başımıza gelmedi. Şimdi. O iskelet var eline. Yaşlıca da taşak mı geçiyorsun abla? Ha? Taşak mı geçiyorsun? Amını s- Tövbe estağfurullah. Özür diliyorum. Bak yaşlı başlı kadınsın. Özür diliyorum ama kulemin yarısını verdin abi. Ne oldu? Niye şifacıya baktın yani? Neden? Adam tomruk attı bu arada. Hemen ya şunu yapıştıralım. Ne yapacak? Zehir attı. Hadi bakalım. Planımın uyması lazım buradan. Tamam. Sarmaşıklar tutamaz ki onu. Güzel hasar alacağız oradan abi. Güzel. Hemen o alan şeyini gördüm. Adamın açığını gördüm ve güzel bir hasar aldık. Burayı hayaletlerle savunacağız, tamam mı? Bu arada adam iyi bir oyuncu değil abi. Yani öyle savunmazsın. Yani orada domuzcuklara zehir atmazsın abi. İyi bir oyuncu atmaz onu. Ben de atarım. Ben de kötü bir oyuncuyum çünkü ama iyi bir oyuncu atmaz. Yaşlı cadıyla savunacağım burayı. Yaşlı cadı yine aynı şeyi yaparsan ama seni... Yani sana bir şey yapmam da ayıp edersin. O yüzden ben oklarımı kullanacağım bu sefer. Tomruk yine geldi.
Adamın nesi vardı? Zehri, okları, sarmaşıkları falan var. Şöyle bir yapalım bakalım ne yapacak. Bir tarafa atmadım zehirleyemesin diye. Ortaya okçular artı fırın. Tamam, güzel. Yine biraz hasar alacağız abi iki taraftan da. İki taraflı oynuyoruz. Bizim için iyi bir şey. Çünkü adam bir kulemize zaten bayağı hasar verdi. Hmm, öyle diyorsun. Şöyle balıkçıyla çekelim abi Goblin devini. Tamam mı? Güzel. Sonra bir hayalet atalım buraya. Onları öldürsün. Güzel. Bir de hayalet görünmez olsun abi. Allah abi görünmez. Aferin sana. Hmm. Şifacı. Tamam. Yaşlıca da evrimli iskelet fıçısı gelebilir abi her an. Tomruk geldi. Ve beyler. Şöyle bir şey yapacağım. Denemeyen başaramaz. Adam fırınını soldan attı. Çok güzel. Oklarım da geldi ve kuleyi aldık. Çok güzel. İşte bu abi. Zehri dönene kadar biz adamın içinden geçtik zaten. Bayağı iyi oldu o. Şöyle bir hayalet alacağım köprüden. Goblin devi bekliyorum. Evrimli iskelet fıçısı bekliyorum. Her şeyi bekliyorum adamdan şu an. Şöyle bir şok birliği. Evet geldi, o da geldi. Oklarım elimde. Sorun değil o yüzden. Salladım oklarımı. Güzel. Hmm. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam. Biliyorsun doğuştan beri şarkıların sözünün, şarkı sözünün devamını yorumlara yazmayı unutmayın. Size söz veriyorum abi, eğer yükselirsem bu hani on yirmi bin mücadelesinde yükselirsem her gün video atıyoruz. Orası ayrı konu ama yirmi bin mücadelesinde de yükselirsem ayrıyetten böyle günde iki üç video atacağım. Hani böyle diyelim on bin oldum. Abi on iki bini görürsem şeye bas-, basarım. Kaydı başlat tuşuna basarım. Tamam, şimdi bu şövalyeyi savunmaya gerek yok. Zaten soldan bir tık beş yüz hasar yedik. Oradan da beş yüz hasar falan yiyeceğiz şövalyeden. Sorun değil abi. Hmm. Ben bu oyunu bitirmişim bu arada. Tam beş yüz yedik. Arkadan bir iskelet ordusu. Evrim çevirmek için tamamen. Bir hit yiyeceğiz Dart Goblin'den. Aa yemedik, güzel. İskeletlerime vurdum. Hmm. Adam bait oynuyor. O yüzden bu kadar şeylerimi kullanmam iyi değil benim açımdan. Ama hayırlısı bakalım chat, hayırlısı. Sağdan çıkalım abi. Bakalım. Çünkü yani bilmiyorum, fark etmez aslında. Şöyle bir hayaletle savunalım. Güzel. Hmm, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Böleceğim. İki taraftan da vurucu şey yapacağım. Saldıracağım adama. Oo çok kötü savundu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzel, yaşlı cadım da ölmedi. Benim için çok iyi bu arada burası. Adam tomruğunu... Şunu yaşlı cadının önüne yetiştirebilir miyim? Yetiştiririm. Çok güzel bir atak geliyor. Aha! Öldürecek onu. Hayalet clutch.
Tamam, oklar. Kuleye yürürsün artık herhalde. Yok, yürüyemeyecek ya. Aynen. Adam hayvan gibi şey spamlayacak. Sorun değil abi. Adamı hem iksirde geçtik hem de hasarda iyi vurduk. Şimdi Goblin şeyi ordu şey atarsa diye, Goblin fıçısı atarsa diye şöyle elimde tutacağım iskelet ordusunu. Şu iskelet ordusu beyler Goblin şeyine hiç vurdurmuyor. Goblin fıçısına hiç vurdurmuyor. Haberiniz olsun abi, bunları not alın. Şöyle bir yaşlıca da çıkacağım. Aynen ben çıktığım gibi adam da bunu çıkacak diyecektim. Çıktı. Hmm, sola attığı için bir hit alacak. Aynen. Normal tam kulenin üstüne atsaydı alamazdı hit. Öyle diyorsun. Şu balıkçı onu çekmesi lazım ya. Çekmiyor balıkçı. Hipnos ne dediyse balıkçı hakkında haklı, yemin ederim ya, var ya. Şöyle bir ortaya şey atalım. Hayaleti korumak içindi tamamen. Şöyle bir oklar gelecek benden. Güzel. Ama hayalet sıçışlarda biraz. Şok birliğini kullanalım. Tamam. Güzel. İskelet ordusunu çakacağım. Güzel abi, onu da savunduk. Şimdi adamın tomruğu da var. Tomruğu salladı. Ama ikinci bir büyüsü yok diye hatırlıyorum ben. Var mı? Ha, zehre ölecek ki. E, sağlık olsun. O güzel bir oklar gibi duruyor. Her şeyine vurduk adamın. Bir de hayalet kuleye gitsene kanka. Hayalet kuleye git la. Tam kulede bir iki hit alacak o. Öyle diyorsun. Şöyle bir şok birliği yapalım. Tomruk geldi. Bir saniye. Bu atak bizim için önemli chat. Bu atak bizim için önemli. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Oklarım döndüğü gibi şöyle fırlatacağım. Adam ne ara tomruğu çevirdi ya. Acayip hızlı bir destesi var abi. Takır tukur dönüyor. Ama şok birliği feci kuleye kilitlendi şu an. Tamam, hayaletim de kuleye vursa acayip iyi olurdu bizim için ama olmadı. Tamam. Şöyle bir yaşlı cadı atacağım. Biraz yukarıdan atacağım ki şeyleri yapsın. Onları iskelet şeye çevirsin. Domuzcuya çevirsin. Tamam, bunları da çevirdi. Çok güzel. Elimde oklarım yok ki. Adamın şeyine iyi şey verdik. Value verdik. Değer verdik. Adamın evrimli topuna. Şöyle bir şey atacağım, belki iskeletler falan gelir diye. Gelmedi ama yine iyi abi. Şövalyesini indireceğiz adamın. Güzel. Şu an bir goblin fıçısı falan gelir gibime geliyor. Aynen, o yüzden böyle yapalım. İskelet ordusunu tam üstüne atalım. Güzel. Kulem biraz trollerdi ama sorun değil abi. Onu da çözeriz. Tamam şimdi. Önüne dev iskelet çıkacağım, tamam mı? Bekliyorum abi. Şöyle bir şok birliği çıkayım buradan. O şeyi Dart Goblin'i öldürsenize. Oo, bir tane şok birliği feci şey yaptı. Clutchladı. Evet. Tamam, bekliyorum bekliyorum. Dart Goblin gelecek. İskeletler geldi. O da iyi. Şöyle bir bunları bölelim. Tamam mı? Önüne dev iskelet koyalım ki gidemesin. Gideme. Gidemedi, sıkıştı. Çok iyi. Ölmesin. Ölmedi. Soldan şeyi öldürüyorlar. Tamam. Tomruk geldi. Şöyle şuradan bir şey çıkalım. Adamın topunun dönmemiş olması lazım. Buraya oklarımı kullanmak zorundayım. Çünkü kule hasarlarımız çok yakın. Tamam. Tomruk geldi. Ortaya bir şok birliği salalım. Güzel.
Balıkçı. Tamam. Adamın topu yok şu an. O yüzden bitti oyun abi. Bitti. Bunu tutamazsın. İmkanı yok. Ve iskeletlerini de dong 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 tahmin ederek adamın kafasına vurdum chat. Kırıl sinirlendi, delirdi. Satranç takımını yıkıyor. Ben de diyorum ki